Evet, sevgili Bir Söz Bir Öz Köşesi dinleyicilerimiz, yine bugün yıl iki bin yirmi. İki bayram geçirdik. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. Bundan önce de bayramlar yaşadık. Bu yıl apayrı bir bayram yaşadık. Malumunuz iki tür bayramlar var. İlkokuldan bu yana okuyoruz. Milli bayramlar, dini bayramlar. Milli bayramların özelliği hürriyetimizi, insanlığımızın, yaşam tarzımızın, vatanımızın, bayrağımızın, bütünlüğümüzün temsili olan gerek savaş, gerek mücadele yaparak, şehitler vererek, kanlarımızı şehit kanlarıyla sulayarak, bayrağımızı şehitlerin kanlarından alan renkle yaparak elde ettiğimiz başarıların bir neticesi. Yani milli bayramlar. Bunun yanı sıra dini bayramlarımız var. Milli bayramlarda bizler varlığımızın, rahatlığımızın, yaşantımızın çok daha iyi olması, hür bir yaşam sağlanması için yaptığımız bayramlardır. Zafer bayramları. Ama milli bayramlar da işte o üzerinde bulunduğumuz toprakların, üzerinde bulunduğumuz ülkemizin içinde yaşarken ruhen ve bedenen sağlam yaşayabilmemiz için yaptığımız inancımız doğrultusundaki bayramlarımızdır. Bu nedenle bugün iki bayramdan bahsedeceğiz. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. Tabii eskiden Ramazan Bayramı'nın adı Şeker Bayramı değildi. Kurban Bayramı'nın adı da Kavurma Bayramı değildi. Ama şimdi günümüzde Ramazan Bayramı, Şeker Bayramı hoş gele, Kurban Bayramı, Kavurma Bayramı boş gele. Değerli dinleyicilerim, eskiden nasıldı Ramazanlarımız? Sahur yapardık. Sahurlarımız belki bir odada çocuklarla aynı Odayı paylaşarak anneler kalkar, yemekleri hazırlar, çeşit çeşit Ramazan'a özel, Ramazan sahuruna özel yemekler yapar. Tabii bunun başında hoşaf gibi börekler, yufkalar ve odundan yanan, kömürden yanan sobaların etrafında toplanır, sessizce yerdik çocuklar uyanmasın diye. Ya da çocuklar sessizce başını kaldırır, şöyle bir bakar, sahur denilen şey nedir acaba, onda neler var? Sahur nasıl bir şey ki, özelliği ne var ki, ne özel şeyler var ki diye meraktan annelerine babalarına çocuklar kalkarlar. Aman bizi de sahura kaldır diye yalvarırlardı. Biz de yalvarırdık. Ama bir gerçek var. O zaman çocuklar sahura alıştırılır, oruç tutmaya alıştırılır, çocuk oruçları vardı. Çocuk oruçlarında çocuklar sahura kalkarlar, sahur yemeklerini görürler. Ya da kalkamazlarsa yorganın altından sessizce göz ucuyla bakarlar. Acaba neler yeniliyor? Ne özellikler varmış? Aa, çok da fazla, fazla bir özellik yokmuş diye bazıları geri yatar. Ama bazı çocuklar çok meraklıdır. Oruç tutayım derler. Oruç tuttururlardı. Çocuk orucu. Çocuk orucunun özelliği sabahtan çocuk bir şey yemez. Dayanabildiği kadar orucunu tutar ya da diğer adıyla tekne orucu deniyor buna. Ve çocuklar bu oruçları tutarlar ve büyükleri de çocuklar teşvik etmek amacıyla bu oruçları satın alırlardı. Yavrum sen orucunu tut. Madem ki merak ettin, madem ki inancımıza, kültürümüze, ahlakımıza uygun e, çalışmalar yapıyorsun, merak ediyorsun, sen orucunu ben satın alıyorum. Nasıl? Bayram harçlığın benden mesela ya da bayramdaki kazağın benden, ayakkabın benden, kıyafetin benden. Bu şekilde büyükler de çocukları teşvik amacıyla bayram e, zamanında oruçlarını satın alırlardı. Ya da o gün orucu tutacağı zaman. Bütün bunlar böyle devam ederken öğleden sonra başlardı iftar hazırlıkları telaşesi. O zaman tabii çok fazla buzdolabı yoktu herkeste. Bizler de o zaman bilenler bilir. Soğuk su kuyularına karpuzları salardık. Soğuk su kuyularına meyveleri salardık. Akşamleyin kuyumuz yoksa komşudan rica ederdik. Komşusunun, komşunun kuyusuna salardık. Akşamleyin iftardan üç beş dakika evvel komşudan rica eder. O karpuzu alır bir keserdik. O güzel su kuyusunun serinliği karpuz o kadar hoş olurdu ki.
Anneler yapmış oldukları o güzel yemekleri, o güzel yemekleri tutarlar. Bir tane o komşuya, bir tane bu komşuya, bir tabak o komşuya, bir tabak bu komşuya çocuklar götürür. Götürürken de keyifle götürür. Anne gönderirken keyifle gönderir. Komşu da helal olduğunu bildiği için o da onu kabul ederdi. Anne bir kabın üzerini kapatır, öyle gönderir. Aynı kap boş geriye dönmezdi. O komşuda ne varsa o da geri getirirdi. O da ona koyardı. Yani evdeki bir çeşit yemek iki çeşit olurdu. Bir üçüncü komşu eklenirse her biri birbirine verdiği için harmanlama olurdu, üç çeşit olurdu. Yani bir evde bir yemek yapılıyorsa üç çeşit yemek yenirdi. Sebebi buydu. Sonra ne olurdu? O evde en küçük çocuk akşamleyin ezanı beklerdi. Haber verirdi. O da güya o manevi atmosferden istifade etmek için cama çıkar, balkona çıkar, kapıya çıkar. İmam minareye çıkar, çıplak sesiyle ezan okurdu. Onun ruhu, benliği daha farklıydı. Ama şimdi ezanlar otuz cami bir araya birbirine bağlanmış tek mevkiden okunuyor birçok yerde. O çıplak sesin verdiği haz daha büyüktü, daha güzeldi. İnsanı daha çok mutlu ediyordu. Daha çok sevabını aldığını, daha çok insanlar huzur bulduğunu ruhen ve bedenen yaşıyordu. Çocuk ezan okununca koşa koşa aileye haber verilir. Sofrada aile büyükleri dualarını yaparak ezanı bekliyorlar. Kendine, ailesine, bütün ümmeti Muhammed'e, sevdiklerine dua edilirdi. Çünkü ezan öncesindeki iftar duaları gerçekten kabul olan dualardı. O gün Allah için aç kalmıştın. O gün aç kalan insanların halini öğrenebilmek için, maneviyatını anlayabilmek için siz de oruç tutmuştunuz. Bu nedenle çocuk imamın minareye çıktığını, ezana başladığını haber verir. İmam çıplak sesiyle ezanı okur. Arkasından da Ramazan topu varsa atılır. Sonra da iftara başlanırdı. Bütün bunların hepsi o günlerdi. O günler bunlar vardı. Ama şimdi yok. Yine oruç tutanlar orucunu tutar, tutmayanlar tutmazdı. Tutanlara da saygı vardı, tutmayanlara da saygı vardı. İnsanlar orucunu gizli yerlerdi. Tutanlara saygı olsun diye. Mazeretten dolayı ya da o gün hastalığından dolayı oruç tutmayabilirdi. İnancından dolayı tutmayabilirdi. O zaman diğer dinlerin insanları da oruç tutanlara saygılıydı. Ama şimdi Ne Muharrem'de ne Ramazan'da hiçbir vakitte artık orucun bir ehemmiyeti yok gibi. Adam oruç tutuyor, diyor ki ben Allah için tutuyorum, kabul. Tutmayan da canım ben Allah'tan gizlemediğimi kuldan mı esirgeyeceğim? Yerim diyor, oturuyor aslanlar gibi adam paşa paşa homurdan homurdana yiyor. Yesin. Çok da önemli değil. Yiyen yediğinin, yemeyen de tuttuğunun sevabını kazanır. Ve böyle pişkinlikle devam ederken gelir bayram çatar. Bayramda en güzel hediyeleri çocuklar alırlar. Çocuklar alır anneler babalar. Onların sevinci bir başkadır. Onların mutluluğu bir başkadır. Onun için bölgenin en güzel pazarlarına, en çok çeşitli olan pazarlarına gidilir. Alışveriş merkezlerine gidilir, dükkanlarına gidilir. Oralardan çocuklar baştan sona kadar imkanlar dahilinde giydirilir. Hatta o çocuklar daha bayram günü olmadan merakından o elbiselerini giyerler, dışarıda dolaşırlardı, gösterirlerdi, sergilerlerdi. Onun için o çocuklar çok şık giyinirler, renkli renkli dolaştıkları için daha Arefe gününden giyindiklerinden dolayı ve melek olduklarından dolayı onlara Arife çiçekleri, Arife çocukları, Arife melekleri, Arife gününün melekleri denirdi. Ve Arife çiçekleri sözü de oradan gelirdi. Onun için kıymetli dinleyicilerim, yani Kurban Bayramı'nın adı kavurma bayramı değil, Ramazan Bayramı'nın adı şeker bayramı değil, milli bayramlar o kadar basit ve hafif değil. Biz bunların farkında olmadıkça ne vatanımızı, ne milletimizi, ne benliğimizi korumuş, hatta kurtarmış olamayız. Bunu kendimiz yaşayacağız. Çocuklarımıza yaşatacağız. Kendimiz yaşayarak çocuklarımıza da bunu göstereceğiz. Nesilden nesile de aktaracağız. Bütün bunlar devam ederken o çocuklar çok güzel giyinirler, dolaşırlar. Onlara da Arife çiçeği adı altında bütün millet bilirdi. Ama eskidendi. Şimdi ne arifesi kaldı, ne bayramı kaldı, ne milleti kaldı, ne maneviyatı kaldı.
Kıymetli bir söz, bir öz köşesi dinleyicilerim. O çocuklar böyle giyinir, kuşanır. Sonra da bayram gecesi, bayram sabahı olmadan anneler tarafından ellerine kına yakılırdı. Ve o küçücük yumuk elleriyle yatağa sessizce girerler. Elleri uyuşmasın diye anneler çok fazla ellerini sıkmazlar. Ama çocuklar burada o kınalı elleriyle yatarlar. Geceleyin de arada bir acaba yatağa sürülüyor mu? Acaba güzel oluyor mu diye kıyısından köşesinden açıp bakarlardı. Biz de öyleydik gerçekten. Biz de yaşadık bunları. Ama şimdi bunlar yok. Sabahleyin erkenden kalkarlar. Kınalı ellerini çözerler. Güzel yıkarlar. Koklarlar. Çok güzel kokar kına. Tabi sevenler için, sevmeyenler de var. Gayet de doğal. Sonra hanımlar mutfağa geçerler. Sabah kahvaltısını hazırlamaya başlarlar. Çocukları için, misafirleri için, büyükleri için, o günün bereketi, fazileti için. Babalar, erkekler Orta Doğu'da, Orta Doğu'nun kadınları da gidiyorlar namaza ama bizim ülkemizde sadece babalar giderler. Bir de yetişkin çocuklarla beraber henüz daha ufak çocuklar da giderler merakından olsun diye ya da alışsınlar diye tutarlar ellerini. En güzel kıyafetlerini giymişlerdir, kokularını sürünmüşlerdir ve bir bayram namazı havası. Bayram namazından sonra insanlar camilerde halka olurlar ama şimdi böyle bir halka yok. Çünkü virüs var. Çünkü pandemi var. Çünkü mesafeleri koruyalım var. Eskiden imam arkasına döner, aziz cemaati müslimin safları sık tutalım derdi. Ya şimdi ey aziz cemaati müslimin, ey aziz cemaati müslimin, safları, mesafeleri koruyalım diye devam ediyor. Bu nedenle, bu nedenle bizler bu dönemde yaptığımız ibadetlerimizi, tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları hepsi ayrı bir havada. Ya bu demek oluyor ki artık maneviyatımız eskisi kadar güçlü gibi gözükse de birçok şeyde keyfimiz kaçmış, huzurumuz kaçmış, manevi dengemiz bozulmuş. Yıl iki bin yirmi.
İşte bayram namazları kılındıktan sonra insanlar birbirlerine eskiden sarılırdı. İnsanlar birbirlerine eskiden iki kez sarılırdı. Ama şimdi birbirlerini korumak maksadıyla büyükler küçükleri, küçükler büyükleri ancak uzaktan uzağa selamlayabildiler. Karate selamı gibi, Çince selamı gibi. Bütün bunlar devam ederken bayram namazı kılınır, eve dönülür, kahvaltılar hazırlanır, aileceye sofraya oturulur, güzel kahvaltı yapılır. O günün özel menüleri olur bayramlık. Bununla beraber, özel menüyle beraber tabii ki bayram namazı, bayram kahvaltısı, sonra ne gelir sıraya? Bayram harçlığı gelir. Çocuklar gözlerinin ucuyla umutla bakarlar kimden ne kadar, nasıl harçlık alacağız? O gün harçlıkları gerek madeni para, gerek kağıt para. Kağıt para olursa büyük para ve çok önemli. Mani, madeni para da fena değil. Biriktirilir, kumbaraya atılır. Onun için hayaller kurulur. Onu biriktirip alacağı şeyler vardır. Tabii eller öpülür, harçlıklar cebe indirilir. Hatta bazı yerlerde meyve, şey, bazı yerlerde parayla beraber mendiller, mendille beraber börekler, meyveler, çerezler de ikram edilir. Bütün bunlarla beraber eğer bayram kurban bayramıysa eskiden kurbanlar kesilirdi. Onun da ayrı bir maneviyatı vardı, güzelliği vardı. O kurbanlar en temiz şekilde kesilir. Çünkü ikram edilecek, Allah için yapılacak. Onun kanı, canı, derisi, her şey Allah'a gidiyor. Allah için yapılıyor. Sonrasında da paylar yapılır. Yedi pay, dokuz pay, belki daha fazla. Güzel itinayla hazırlanır. Gerçek yetimlere, gerçek yoksullara, gerçek ihtiyaç sahiplerine güzel bir şekilde götürülür, ikram edilir. Azımızı çok kabul et diye de söylenir. Eskiden böyleydi. Yine eğer birazcık et kalırsa kalan etler ya kavurma yapılır ya sucuk yapılırdı. Sonra, sonra kalan günlerde yine bu misafirlere ikram için saklanırdı. Ama şimdi derin dondurucular var. Daha taze taze gelir etler derin donduruculara doldurulur. İhtiyaç sahiplerine işine geldiği kadar verilir. Ne kadar iyi ne kadar kötü bilinmez. Sonra da kalanı yenilir. İşte eskiden bayramlar böyleydi. Yani Şeker bayramı değil, Ramazan bayramı. Kavurma bayramı değil, Kurban bayramı. O günün ayrı bir güzelliği vardı. İşte kıymetli büyüklerim, kıymetli küçüklerim, değerli dinleyenlerim, güzel insanlar, bütün bunlar devam ederken bayramlar o bayramlardı. İnsanlar o insanlardı. İnsanlar insan gibiydi. Bayramlar da bayram gibiydi. Eski, hatta eskimez o günleri bizler özlüyoruz. Belki bizden sonra daha kötü günler olacak. Bu bayramlar insanlar birbirleriyle hakkıyla görüşemediler, sarılı, sarılamadılar, büyükler küçüklerine o manevi hazzı yaşama ve yaşatma sevincini yapamadılar. Ne oldu? Dijital. Her şey dijital. WhatsApp'tan, Zoom'dan, Skype'den, o bildiğimiz bütün elektronik sistemler oldu, bitti. Balkondan balkona, camdan cama, odadan odaya. Hep böyle oldu. İnşallah benim temennim yeni bayramlarda en güzel, en huzurlu, en hayırlı, en bereketli bayramlar ola. Geçmiş bayramlarımızı yeniden içimizde sindirelim. Gelecek nesillerimize örflerimizi, kültürlerimizi aktararak, yaşayarak ve yaşatarak yeni güzel bayramları hep beraber de yaşayalım. Bu nedenle tekrar bir söz, bir öz köşemizin bir sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi nice güzel, iyi bayramlara emanet ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Her şey gönlünüzce olsun. En güzel bayramlar sizin olsun. En güzel yaşantılar sizin olsun, bizim olsun. Bütün Müslümanların, ümmeti Muhammed'in ve insanlığın olsun. Allah'a emanet olunuz.